Onu da bana ver.
O şey bilmez değil. Türkçe biliyor değil mi? Biraz, biraz, biraz.
Değil mi?
Bununla imza atılmıyor.
Niye? Bir dakika, o kalemle atılmıyor. Dur dur dur. Biz size kalem getirelim, dur.
Tamam. Hüseyin Bey.
Bekle de, bekle. Efendim bak.
Burayı çekeceğiz.
Brasileiro chegou.
Bunların hepsi yabancı. Şey olmaz yani.
Hüseyin abi alamıyorum.
Çok nazik yapıyor bu ya. Hiç yapmıyor.
Bunlar Devam mı?
Fernando.
Go. Yok.
Tamam, tamam, Fernando.
Fernando'yla beni bir çekelim.
Özgür gelebilirsiniz Mustafa ile beraber.
Otur, otur evet.
Halı sahanın önünde.
Ben yazarım.
Tamam.
Vereyim de.
Tamam.
Şey yaparsınız, görüşürüz.
Erzurum'a açılış maçı hatırladınız mı hocam? Gelmiş. Ne diyeyim canım?
Bünyamin.
57.
Bünyamin Özkan.
Korkma, korkma.
57.
Hakan bir de imza at.
At. Heyecan.
Şimdi oldu.
Bunların sıralamasını yaparız aslında.
Şimdi kimler kaldı?
Özgür abi.